Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abi birlikte Master Builders oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Sarp işini bitireceğim oğlum bu sefer.
Arkadaşlar bu normal bir Master Builders değil. Bu sefer gene cezalı yapacağız. Bu sefer gene Facebook'tan bir şey yazdırtma cezalı. Bakalım kim kime ne yazdıracak, şartlar eşitlensin diye Master Builders'ı seçtik. Çünkü Speed Builders'ta Selim abi yani birinci olma şansı çok düşüktü. Ama Master Builders'ta kendisi daha iyi olduğu için bir de Master Builders yapalım dedik. Bir de nostalji olsun dedik. Umarım güzel olur abi.
Abi bence çok güzel olur. Biz Cem'le oynamıştık. Ee, yani bayağı güzel. Ben özlemişim Master Builders'ı.
Aynen aynen.
Bence arkadaşlar bu videoya deli like atsınlar, devam edelim ya. Güzel olur.
Kesinlikle arkadaşlar, bu da aynı eee, o Egg Wars'ta yapmıştık, tamam mı devam mı tarzında. Gene siz buna da deli bir like atarsanız eğer devam ederiz değil mi abi?
Aynen kesinlikle, yalnız öyle Speed Builders'a benzemez bu iş.
Şimdi arkadaşlar bir de ben bunda aşırı başarısızım.
Onu da söyleyeyim. Sarp.
O- onu söyleyeyim, eski videolardan bilenler vardır.
<laughs>
Şimdi
Şimdi şurayı bir...
şöyle bir şey yapalım.
Hmm. Abi şimdi buna e, şöyle
Bu sıcak sıcak hava balonu.
sıcak hava balonu işte, bu büyük balonlar var ya abi.
Aynen aynen de. Aynen de bunun altı böyle değildi ki, tepesi böyleydi. Ben niye tribe girdim ya?
Abi çok güzel bir şey yapacağım. Birinci olacağım.
Ben niye bir anda böyle tribe... Neyse, elimden geleni yapacağım.
Ee,
Sarp Atilla'nın elinden gelen budur, iç iç kudur.
Ee, Dur bakayım ya şimdi.
İnanılmaz kötü bir yapım geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
<laughs>
Hazır mısınız? Arkadaşlar Master Builders cidden eskiye dayanıyor. Özlemişim ben de açıkçası. Ama sanki ne bileyim Speed Builders'ta birazcık daha iyiydim ya. Bunda gerçekten kötüyüm.
Aa bir dakika, yanlış oldu.
Abi sanki ama gene de birazcık arkadaşlar gene yani söylememe gerek yok herhalde. Şey yani hani puan kim daha fazlaysa o bir round alacak. Gene ikiye ulaşan kazanır.
Aynen öyle abi.
Ama birbirimize kesinlikle avsın veriyoruz.
Öyle mi canım?
Aynen. Diğerlerinin oyuyla.
Tamam peki.
Ha şey, bak şey yok ha.
Hadi bakalım Sarp.
Öyle mayazar bleeding yapıp kazanmak yok bak, söyleyeyim sana.
Tamam hadi bakalım Sarp.
Arkadaşlar benim sıcak hava balonum yürüyen tekneye benzedi.
Ee,
Ne keşfetmek isterdin?
yürüyen uçak.
Dur bakalım. Şimdi şöyle şöyle devam etsek. Benimki biraz büyük oldu.
Şimdi şuradan.
Benim, benim benimki gerçekten çok kötü oldu arkadaşlar ama e, yani yapacak bir şey yok. Bakalım.
Lan <laughs> oğlum hadi.
Şöyle bir yapalım.
Çabuk.
Gerçi cam mama olmaz ama. Neyse, benimki farklı bir yapım olacak. İnsanlar beğenecekler. Dur şöyle. Heh.
Şimdi şöyle yapalım.
Burası da önü olsun. Hop. Sıcak hava balonu. Ha? Dur bakalım.
Lan bir dakika dur dur dur. Yanlış yaptım yanlış yaptım.
Benimki arkadaşlar şu an sıcak hava balonu böyle olmaz diyenler olabiliyor olur diye düşünüyorum. Çok yeni bir sıcak hava balonu bu. Takılmayız.
<laughs> Yeni bir sıcak.
Yani bu benim benim kafamdaki
<laughs> Senin kafanda neler geçiyor Sarp?
abi işte göreceksin. Hatta bazıları geriyi izler, bazıları önü izler. Bence bu bak. Arkadaşlar resmen yeni bir şey ürettim be. Sarp Atilla balonu.
Lan bir dakika dur.
Aynen beş kişilik. Ee, şöyle olsun. Tepesini açayım. Aklıma sıcak hava balonu bildiğim büyük böyle değişik, tamam. Abi bitiyor süre.
Aynen bitiyor abi. Bitiyor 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 bitiyor.
Şöyle şöyle bir şey yapayım. Bakayım neye benzedi. Abo. Arkadaşlar Sarp Atilla sıcak hava balonu. Yürüyen uçağı.
Lan bir dakika dur.
Tamam.
Lan.
Arkadaşlar çok kötü olmuş. Ben ya- yaparken daha iyi düşünüyordum.
Ocak. Ah be, time is up.
Yaparken daha iyi düşünüyordum. Meğerse berbat olmuş. Bu da berbat olmuş.
Sarp. Bu ne oğlum?
My eyes are bleeding.
My eyes are bleeding. Sarp taklaya geldim biliyorsun değil mi?
Abi birbirimize alsın veriyoruz. Gerisini bilmem.
Oh my god, what?
Sen iyi mi yaptın ya?
Sarp ab.
Sağ abi.
<laughs>
Abi bu benim.
Abi bu ne, gözünü seveyim ya.
Avsın verir misin abi?
Bu ne lan?
Avsın ver avsın.
E, verdim abi.
Yarışma kuralları.
De bu ne abi? Nasıl bir
Yarış. Abi dedim ya bu Sarp Atilla yapımı.
berbat olmuş Sarp.
Ya hemen de berbat diyor. Ha. Ha bu ne?
Bu ne abi? Bakayım mı?
Ya beni deli ediyorlar ya. Ya beni deli ediyorlar.
Abi ben birinciyim bak, biliyor musun?
Ya yok. Abi bak birinci olursan direkt sen kazanırsın.
<laughs> Aynen.
Diğer eli formalite yaparız. Bak birinci olursan cidden direkt seni ilan... Oo. Çok basit.
Çok basit ya.
E yapsaydınız o zaman.
E yapsaydınız. Niye yapmıyorsun?
Aynen. Benim aklımdaki buydu.
O dışı yap.
Arkadaşlar benim aklımda ilk başta bu vardı. Ben nasıl kendi... Neyse garip. Benimki u...
Video dışı yap.
Video dışı benimki uçmuyordu bile. Vay bu güzel.
Nesi güzel abi bunun? Bu bitmemiş ki.
Ya olsun abi.
Ha gitmemiş, bitmemiş abi bu.
Aynen.
Berbat bir şey ya.
Bitmemiş. Bitmemiş, doğru diyorsun.
Lan oğlum benimki bildiğin uçuyor lan.
Nasıl uçuyor?
Uçuyor abi benimki.
Ne keşfetmek isterdin?
İşte bu.
Oo, Selim dedi uçurmuş be.
Nasıl? Bu bir olacak.
Benim benim hava balonum uçmuyordu. Daha yeni biniyordu.
Bak Traveler, Traveler bana kırmızı veriyor. Tenekeye bak sen.
Teneke ya. Abi bu güzel ama cidden. Arkadaşlar Facebook ya, hiç kaybedesim yok Facebook içine de.
Looking. Abi bir...
Çok Master Builders'ta başarısız biriyim.
Oha bu birinci olur ya. Ya ne güzel rakibim yoktu ya.
Evet bu bayağı iyi. Ama ben It's okay'e verdim. O kadar be. Ah. Bu ne ya?
I don't diyor bak görüyor musun?
Selim abi Takla King.
Olsun.
Myers are Bleeding verdim.
Niye lan?
Çünkü Awesome verirsek muhtemelen seni geçecek bu. İki, iki Awesome'da seni geçiyor çünkü.
Looking.
Biz hep bunları şampiyon yaptık ya kaç kere.
Aynen doğru.
O yüzden seni geçmesin diye.
Ama bir dakika genel, genel puanlamaya da bakacağız abi.
Aynen. Abi bu, bu ideal ya.
Looking.
It's okay verdim. Küçük ama güzel.
Aynen. And play play.
Ya herhalde en berbatı benimkiydi ya. Ya yok arkadaşlar, Selim abi geç.
Hadi oğlum. Hadi lan.
Geçme şansım yok.
Hadi birinci ol. Tokyo King. <laughs> İşte bu be. Aldın mı boruyu Sarp?
Ya abi bizimkiler awesome vermiş sana.
Al, abi nereden bilecekler ki?
<laughs>
Nereden bilecekler benim yaptığımı?
Hemen nasıl savunuyor? Hemen nasıl savunuyor?
Aldın boruyu Sarp'ı.
Ya abi o...
Onlar yapı oylama bittikten sonra görüyorlar kimin yapısı olduğunu.
Yok abi ben sana şey demiştim ya, birinci olunca direkt kazanacaksın. Yok abi, iki olan kazansın.
Yok ya öyle yok.
Yok yok abi, iki olan kazansın işte ya.
Arkadaşlar hani noob diyordunuz, bakın ne oldu şimdi. Ha, bakın ne oldu şimdi. Ha, niye anonim oluyorsunuz? Oldun mu boruyu Sarp? Sarp'a boru teslimatı completed.
Abi daha bitmedi. İkinci eli kazanırsan tamam.
Aa ben birinci olmuşum Sarp.
Abi kendine güveniyorsan ikinci elde de alacağım desene.
Alırım abi ben, sıkıntı yok ki.
E, tamam o zaman ikinci ele alırsan istediğin iki gönderiyi paylaşacağım Face.
Vay. Adam gaza geldi arkadaşlar.
Ama sen bu arada yani istiyorsan aklına bir şeyler getir. İki gönderiyi düşünmek biraz sıkıntı çünkü.
Ben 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 ben, ben kazanırsam ki biraz düşük ihtimal ama kazanırsam eğer ne?
Abi ben düşünüyorum ya, ben düşünüyorum. Ben, ben ne göndereceğimi biliyorum. Onu ben çoktan düşündüm. Merak etme sen kardeş.
Ha iyi. Çünkü benim de aklımda var. Hani genelde sen kaybettiğin için hani düşünmüyorsundur diye.
Sen, sen aklındakini unut Sarp.
Niye ya?
<laughs>
Bak şov yapıyor ya.
Abi çok deli şov yaparım. İkidir kaybediyorum lan hem Facebook'ta hem Twitter'da.
Arkadaşlar kaybedenin e, Facebook postu aşağıda açıklamada var. Oradan tıklayıp deli gibi like atıp paylaşabilirsiniz. Ne yazıyorsak eğer.
Hadi aynen arkadaşlar. Herkes o gönderiyi paylaşsın, beğensin, herkes görsün.
Kesinlikle arkadaşlar bu videoyu izleyen herkesin oh
Çikolata bar.
çikolata dur ben bunu yaparım.
Şokolade.
Ben bunu yaparım.
Ya Sarp taklaya geldin oğlum. Bittin.
Ya ben bunu yaparım. Bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki. Tamam dur. Şöyle düzgün düzgün yapayım. Çikolata bar.
Çikolata.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Uf seni bu sefer yeneceğim be.
Cucucucum. Cucucucum.
Arkadaşlar Selim dediği bu sefer yeniyorum. Hazır mısınız?
Ha aldı. Aldı.
Kesinlikle yeneceğim.
Aldı canım aldı.
Ya sadece izle.
Ben sadece izlemem Sarp. Boru teslimatı da yaparım aynı zamanda.
Arkadaşlar burası krema olacak.
Bakayım şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle güzel bir olay yapacağım ben.
Şimdi
Şokolate.
dur. Şimdi bunu nasıl ayarlayabilirim? Oo, sütlü mü oldu bu? Aslında güzel oldu da şu şey kısmını birazcık daha güzel yapabilirim sanki. Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Düşünüyorum öyleyse varım.
Helal be.
Ee, düşünüyorum öyleyse boru teslimatçısı.
Şimdi <laughs> Düşün- düşünüyorum öyleyse bu.
<laughs>
Arkadaşlar bu açma yeri, o tutma, bunu açtın desen şunu kaldırsak şöyle bir buradan ısırdığını düşünelim. Çikolata bar. Çok geniş oldu ama sanki şöyle birazcık süslendirebilir miyiz acaba?
Şokolate. Hadi bakalım Sarp.
Yok olmuyor böyle. Ee, Lan. Heh. Bu ya benim, birazcık küçülteyim ya. Dur. Şurası olmasın. Heh. Hop hop. Hatta şöyle yapayım. İyice iyice geliştirmem lazım.
Tamam.
Tamam.
Hmm, böyle oldu.
Hop. İşte bu. Sarp Atilla'nın çikolata çikolata barı.
İki nokta.
Müthiş be. De millet çok güzel şeyler yapıyor bunda ya.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir olaya gireceğim. Lan oğlum bir dakika dur.
O şeyi bu efekte ekleyeceğim arkadaşlar.
Niye?
Şunu. Dur bakayım. Oldu mu? Ee, sanki biraz garip oldu. Dur bakayım. Şöyle yapsak. Sanki böyle yandan güzelce ısırmış gibi. Ha, ne bakıyorsunuz? Ha. Dur bakayım.
Ne bakıyorsun? Ha?
Şurayı.
Arabayı <laughs> on bir milyara yaptırdım.
<laughs> Dur. Bura, bura olabilir mi? Tamam ya arkadaşlar. Bu, bu, bu böyle iyi gibi bence. Tamam.
Hadi hadi.
Oo, olmadı, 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 olmadı. Şöyle. Şurası fazla olmuş. Böyle. Hadi burayı da kır. Tamam ya, böyle abi benim.
Tamam.
Kes ya benim bu. Arkadaşlar yani bu kadar geliştirebildim. Böyle başladım. Böyle oldu. Daha iyi bir şey yapardım ama olmadı be. Olmadı. Sen ne yaptın?
Ben çok güzel bir şey yaptım Sarp.
Tabii garanti poh gibi.
Abi süper oldu be.
Ben kazandım. Ben. Aa, benimki.
Ben kazandım ben.
Av, avsımı çak abi.
Ne abi bakayım bir. Bu ne abi?
Müthiş değil mi?
Berbat bir şey bu Sarp.
Ne ya, buradan ısırmış işte ya.
Allah aşkına Sarp yine sonuncusun.
Ya bırak ya. Bu ne?
Bu ne abi?
Hop. Ya bu çok kötü ama. Harbi çok kötü bu.
My eyes, I, ay pardon, my eyes are bleeding.
Are, my eyes are bleeding.
Bleeding.
Bak şu Traveler on dokuz var ya.
Evet.
Herkese my eyes are bleeding veriyor. Kendi de poh gibi yapıyor.
Bu ne?
Bu ne abi?
Sevgi çikolatası mı? Ne bu?
Ha, güzelmiş. Fena değil. Wow demiş.
Meh verdim. Aşk çikolatası.
Muscle Dragon.
Bunu ben Garbicem'e alayım.
<laughs>
<laughs> Bu kimin? Yok, hiç beğenmedim.
Bu ne abi?
Mor, mor çikolata mı olur be?
Ya o kabı sanki ama ne bileyim ben sevmedim.
Ha evet, kabı sanki ama. Ah, Traveler! Traveler!
on dokuz. Oldun mu boruyu?
Aldın mı boruyu? İyi oldu sana.
Sarp benim. Avsımı çak.
Poh gibi ama veriyorum abisime.
Niye lan?
Ya bu ne abi? Bu ne? Bu beyaz.
Süt.
E, süt ne alaka?
E, çikolata süt.
E tamam da ya çikolata bar yani konumuz.
E, yanına da süt ekledim, ne var?
Gereksiz eklemeler. Bence bu sefer beni geçemez.
Sarp bu sefer seni çok deli geçeceğim.
Ya, ya benimki daha sade güzeldi. Bence ben daha fazla puan aldım.
Bence ben daha fazla puan aldım. Sarp.
Bu ne? Hmm, yani ama çok parçalamış ya.
<laughs> Çok yemişsin be oğlum.
Yani kimse böyle yemez yani.
Yani sen nasıl yiyorsun ya? Süprüntü gibi yemişsin aynı ya.
<laughs> Fare yer bence böyle.
Aynen.
Fare bile böyle yemez be.
<laughs>
Oo. Aha gene oyun portal.
Vay kardeşim benim. Teşekkür ederim. Sana awesome verdim.
Çak abisi. Ne hangisiydi bu? Selamla bana da.
Oyun porta. Iı, amazing demiş.
Oyun portah. Ha.
Traveler on dokuz Wood yazmış. Wood.
What? What demiş.
Senin anlayamayacağın şey o. Wood.
Bu ne?
Ya berbatmış. Ne oğlum bu?
Ich liebe dich, Schokolade. Ee, ich bin
Ich bin aus.
<laughs> Ich bin ee, ee, <laughs> Ich bin ein sein Jahre alt aber ee.
Fail. E, arabayı <laughs> on bir ich bine yap.
Abi dur bakayım.
Abi.
Meh.
Bu ne lan?
Meh verdim.
Ya tırıt ya.
Ya abi gene mi kazanacaksın ya?
Tırıt. Hadi Sarp. Hadi Sarp.
Hayır.
Hadi çikolata bar. Hadi. Ya bu kim ya?
Ah be!
Sarp yine taklaya geldin.
yetmiş bir puan aldım.
Taklaya geldi.
Taklaya gel. Arkadaşlar Master Builders bana yaramadı. ikide iki, iki eli de verdim Selim'de diye. Biz bence Speed Builders'tan devam etmeliyiz.
Ya, yok abi, ara sıra master gidecek yani. Yok öyle.
Ya abi arkadaşlar beğenirse yani belki Master Builders'ı sevmiyor olabilirler yani.
Evet. Aynen. Evet. Sarp.
Ne yazıyor?
Hadi bakalım.
Ya yapma ya.
Boru teslimatı completed. Yaz abi.
Yazıyor.
Şu dakika yaz. Arkadaşlar herkes bu durumu beğensin abi.
Yazıyor. Bo boru teslimatı
Paylaşın, beğenin. Completed.
completed.
Yok yok. Bir dakika sil abi. Sil onu, sil.
Sırlı.
Takla King'den kundumcuya boru teslimatı completed.
Ya.
Abi yaz yaz. Bunu böyle yazacaksın. Takla King'den kundumcuya
Kundumcuya
boru teslimatı
boru teslimatı
completed. Onu İngilizce yaz.
com- completed. Tamam.
Aynen.
Paylaşıyorum.
Abi imza Takla King. Hemen paylaşma. İmza Takla King.
Ya bu ne ya? Paylaştım.
Evet. Oldun mu boruyu sen?
Kendi face kendi Face'un Facebook'unda paylaşma ha bunları.
İkinci hakkım. Paylaşacağım ben, merak etme.
Ya abi yapma ya.
<laughs> Herkes görecek oğlum onu.
Abi dur başka ne başka ne yazacağım?
Herkes.
Bir tane daha var.
İki, iki, ikinci hakkımı sonra kullanmak istiyorum.
Sonra mı kullanacağım?
Yani ikinci hakkı. Şu an bu benim için yeterli. İkinci hakkımı çok deli bir şeyde kullanmak istiyorum.
Peki, peki. Peki abi istediğin gibi olsun. Arkadaşlar e, bu sefer Speed Builders olmadığından dolayı Selim abinin gazabına uğradık. Aşağıda Facebook postunu görevi zaten şu an ekrana da koydum ama aşağıda Facebook linki var. Oradan artık gerçi ben seninki olunca deli like attırıyordum da şimdi söyleyesim gelmiyor.
<laughs> Arkadaşlar onu ben diyeceğim. O Facebook linkine girin. Deli like atın, paylaşın, herkes görsün Sarp'ı.
<laughs> Ulan ya.
Taklaya.
Arkadaşlar işte yani nasıl keyif nasıl istiyorsanız öyle yapın. Neyse. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla Master Builders için videoyu beğenebilirsiniz. Eğer beğenirseniz böyle devam edeceğiz ama Speed Builders kesin devam edecek. Ee, bu da devam edebilir sizin beğenilerinize göre. Çünkü bayağıdır çekmiyordum. Ee, arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Sağ üst katta Selim abi kanalına göz atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.